Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Nisan Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Scholz hükümeti kendi verdiği vaatleri bile bir türlü yerine getiremiyor. Hükümet iki bin yirmi üç yılı için vaat ettiği yeni ve ödenebilir konut hedefine ulaşamayacağını açıkladı. Hedef olarak konulan dört yüz bin konut yerine sadece iki yüz seksen bin civarında konut inşa edilebileceğini açıklayan uzmanlar konut sorununun çözülmekten uzak olduğunu açıkladı. Almanya Konut ve Gayrimenkul Şirketleri Birliği G D W konut inşaatının gecikmesindeki en önemli sorunları şöyle sıraladı. Kalifiye eleman eksikliği, inşaat malzemeleri fiyatlarının aşırı artması ve bürokratik engellemeler. Birlik temsilcileri faiz artışının teşvik fiyaskosuyla birlikte inşa edilen konutların kira fiyatlarını metrekare başına on beş ila yirmi euroya yükselttiğini belirtti. Bu kiralara ödeyecek kiracı bulunamayacağından birçok projenin de iptal edildiği söylendi. Alman İskan Bakanı Klara Geywitz ise durumun bu kadar kötü olmadığını iddia etti. S P D'li bakan sekiz yüz bin konut için inşaat izni verildiğini ve bunların henüz tamamlanamamış olmasının faizlerle alakası olmadığını belirtti. Buna karşın inşaat şirketleri teşvik programlarının genişletilmesini talep ediyor. Ancak Bakan Geywitz şimdiye kadar karar altına alınmış olan milyarlık bütçelerin yeterli olduğu görüşünde. Maliye Bakanlığı'nı elinde tutan koalisyon ortağı F D P ise bütçelerdeki zorunlu kısıtlamalar nedeniyle önce eğitim ve savunma gibi daha önemli alanlara yatırım yapılmasını istiyor. Konut şirketleri, inşaat şirketleri ve İnşaat İşçileri Sendikası gelecek yıl durumun daha da kötüleşeceği ve muhtemelen iki yüz binden daha az konutun inşa edilebileceği görüşünde. Kamuya açık bir toplantıda konuşan temsilcilere göre eğer siyaset fiyat artışlarına karşı önlemler almazsa konut ihtiyacı olan insanlar açısından feci sonuçları olan bir durumla karşı karşıya kalınacak. Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılan açıklamaya göre Türkiye'de on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerinde Almanya'da bir buçuk milyon Türk vatandaşı oy kullanacak.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde yurt içi ve yurt dışında toplam altmış dört milyon yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir seçmenin oy kullanacağını açıkladı. Yurt dışındaki seçmen sayısının tüm seçmenlerin yaklaşık yüzde beş virgül on ikisini oluşturduğu belirlendi. Avrupa'da en fazla seçim sandığının kurulacağı Almanya'da yirmi altı temsilcilikte oy kullanılacak. Çevre örgütü Greenpeace, Alman hükümetinin yeni kalorifer tesisatları için aldığı kararı desteklerken C D U, C S U ve Sosyal Birlik V D K karşı çıktı. Greenpeace yaptığı açıklamada kararın büyük bir ilerleme olduğunu vurguladı. Bu kararla Almanya'da doğal gaz ve petrol kullanan kırk bir milyon hane için iklim korunmasına yarayan bir ısınmanın yolunun açıldığını belirten Greenpeace enerji uzmanı Böhling kararın toplumsal açıdan taşınabilir olduğunu söyledi. Ancak özellikle on üç milyonu aşkın yoksul açısından değişimin ayrı ek masraflara yol açacağı gerçeği toplumsal açıdan taşınabilir yorumunun gerçekle ilgisi olmadığını gösteriyor. C D U ve C S U ise kararın sadece ısı pompalarını kapsamasına karşı çıktı. Alman Bakanlar Kurulu dün sabah aldığı bir kararla iki bin yirmi dört yılından itibaren yeni inşaatlarda petrol veya doğal gazla çalışan kalorifer sistemlerinin kullanımının sadece istisnai durumlarda olanaklı olacağına karar vermişti. Hükümet gönüllü olarak ısınma tesisatlarını değiştirmek isteyenlere, ki bunlar genellikle ev sahibi olan kişiler veya şirketlerdir, maddi teşvik verilebileceğine karar vermişti. Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre sera gazı emisyonlarını en aza indirgemek için iki bin yirmi dört yılından itibaren gazla çalışan ısıtıcılar yasaklanacak. iki bin kırk beşe kadar iklim nötr olmayı hedefleyen Alman hükümeti Mart ayında yeni kurulan ısıtma sistemlerinin iki bin yirmi dört yılından itibaren hem yeni hem de eski binalarda yüzde altmış beş oranında yenilenebilir enerjiyle çalışması gerektiği konusunda anlaşmaya varmıştı. Tasarıya göre konutlarda fosil yakıtla çalışan ısıtma sistemlerine alternatif olarak yenilenebilir elektrikle çalışan ısı pompaları, bölgesel ısıtma, elektrikli ısıtma veya güneş enerjisi sistemleri kullanılabilecek. Söz konusu değişikliğin iki bin yirmi sekize kadar yılda yaklaşık dokuz milyar euroya mal olması bekleniyor. Değişiklikle seksen yaşın üzerinde olan ve zor koşullarda yaşayan ev sahipleri için bazı muafiyetlerin getirilmesi planlanırken yeni kuralları ihlal edenler beş bin euro para cezası ödeyecek. Bina enerji yasasındaki değişikliğin yürürlüğe girmesi için Eyaletler Meclisi'nin onayı gerekiyor. Almanya'nın yıllık gaz tüketiminin yüzde kırkından fazlası ısınma amaçlı kullanılıyor. kırk bir milyon hanenin neredeyse yarısı doğal gazla ısınırken yüzde yirmi beşi kalorifer yakıtı kullanıyor. Alman hükümeti söz konusu değişikliklerin hayata geçirilmesi için iklim ve dönüşüm fonundan ev sahiplerine destek verecek. Değerli dinleyiciler, bina enerji yasası aralarında V D K'nın da bulunduğu sosyal kuruluşlar tarafından da eleştirildi. Sosyal Yardımlaşma Kuruluşu V D K Başkanı Bentele, kabinenin aldığı kararın sosyal açıdan kabul edilemez olduğunu söyledi. Bentele, yüzme havuzlarını ısıtan veya saunalarını kullanan zenginlerin hiçbir şeyi olmayan yoksul haneler gibi maddi teşvik almalarının adaletsizlik olduğunu, iklim korunmasının dar gelirli yoksul ailelerle emeklilerin sırtına yüklenmemesi gerektiğini söyledi. Bentele'ye göre hükümetin planladığı iklim bonusu iki uygulamasının öncelikli olarak dar gelirlileri, yoksul emeklileri, bakıma muhtaç olanları ve geliri düşük olan aileleri dikkate almalıdır. Adil olması için sübvansiyonun gelire dayalı olması ve yüzde yüze kadar olması gerekir. yüzde ellilik teşviğin yoksullar açısından yeterli olmadığını söyleyen Bentele, bakıma muhtaç insanlar için kararın rencide edici olduğunu, bakım yatağında yatan insanların bu değişimi nasıl finanse edebileceğini sordu. Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanı Robert Habeck ise yeni kurulacak ısıtma sistemlerinin neye mal olacağına dair bir rakam vermekten kaçınarak finansman güvence altına alındı ifadesini kullandı. Enflasyon ve hayat pahalılığını karşılayacak şekilde ücretlere zam yapılmasını isteyen E V G sendikası işveren tarafının olumlu cevap vermemesi nedeniyle Cuma günü Alman demiryolları şirketlerinde uyarı grevi yapılacağını açıkladı. Bu hafta içinde seyahat etmeyi planlayan yolcular tren iptallerine ve gecikmelere hazırlıklı olmaları konusunda uyarıldı. Demiryolu ve Taşımacılık Sendikası E V G tarafından yapılan açıklamaya göre grev Cuma günü üç ila saat on bir arasında yapılacak.
Grevlerin hem yerel hem de şehirler arası taşımacılığı etkileyeceği belirtildi. E V G yaptığı açıklamada hala işçilerin taleplerini görmezden gelebileceklerini düşünen işverenlere daha fazla baskı yapılması gerektiği belirtildi. iki yüz otuz bin emekçi adına masaya oturan E V G ayda en az altı yüz elli euro ya da üst gelir grupları için yüzde on iki daha fazla ücret ve sözleşme süresinin bir yıl olmasını talep ediyor. Çarşamba günü sendika Transdev şirketiyle görüşecek. Deutsche Bahn'la bir sonraki toplantının ise önümüzdeki hafta yapılacağı açıklandı. Şirket ücretlere yüzde beş zam ve bir defaya mahsus olmak üzere iki bin beş yüz euroluk bir ödeme teklif etmişti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Pazartesi günü saat on altıda canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.